Bugün sizlerle birlikte hep beraber e, Horrific Housing oynayacağız. Sıfır yumurtamız var. Birazdan başlıyoruz. Oyunun amacı e, amacı hayatta kalan son kişi olmak. İzleyebilir. Heh. En güzel şey bak. Şu an bakın. Böyle birkaç saniye falan önce birkaç saniye falan önce bakın. Ee, basar izle geliyor. Eğer izleye basarsanız bakın bu oluyor. Lan ne geliyorsun? Çığ şarı çığ şarı. Çığ şarı. Heh, bu oluyor. İzleyebiliyorum adamları. Dur bak bunu izledim. Hmm, bakalım. Kime? Ya bu ne? Tipsiz. Yarı canavar. Yarı epik yok. Ben neredeyim? Heh, bakın. La hmm, bak bir de böyle oluyor. Ay kapatayım ben. Çok karmaşık çünkü. İşte. Ee, oyun bakta mı kaldı? Vay yuh artık. Ee, uzaylı. Biraz abartmadım mı? Yan. Ben egzersiz yapacağım. Tutmayın beni. Oh oh oh. Uh, uh. Heh, en hızlı ben. En hızlı benim. En hızlı ben. En hızlı benim. Bir oyuncunun sağlığı. Bu arada ya benimki mi düşer ya? Ben inşallah dönüşmem. Şşt, evimden çık hırsızlar. Komşu böyle komşu olmaz olsun. Benimdir o. Bırak. Bana bırak. Eh. Acaba hanginizi öldürsem? Sendin değil mi? Siraç on bir. Esselam. Sirac. Ayrı mı neyse. Ben yazarım sonra. Sirac kaçma gel buraya Sirac. Neyse ben onu öldürmeyeyim. Sirac öldü çünkü. Rom herkese. Bifi Bifi ne? Bifi Brot. La ben penguen mi oldum? Bifi Brot.
B. B. Rot. Beefy Brot. Ha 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 ha. İnşallah bir şey yok. Acaba burada mı savaş yapıyorsunuz? Heh. Sirac öldü. Heh, Beefy Brot öldü. Bari dondurma yiyeyim. Lan bırak lan. La bu ne? La. Aa, televizyon. İnşallah buraya inşallah edilmez. Tuvalet mi? Bakalım hangi kanallar var. Kanal bir. Aha var. Ne diyor? Değiştir. Aa, kedi var. Değiştir. Çok boş. Bu da kalsın. Bu kalsın. Belki penguen daha hızlıdır. Aa, bir kat daha yavaş. Hele bak. İyi. Çok zor. Burası nere? Aa, <gasps> kılıç. Allah hemen alsam ya. Vermiyor ki. Ee, ölüm notu bende kaldı. Bakayım ne var orada. Aha. <laughs> Benim evime mi güvenlik duvarı inşa edildi? Yuh. Böyle bir bug yok. Aha. Yürü git lan. Ben buraya çıkacağım. Heh.
It's raining tacos from out of the sky.
La adam git. Ya adam buranın içinde ya.
Tacos. No need to ask why.
Allah'ım inşallah ben gitmem.
Open your mouth and close your eyes.
Hemen aşağıya ineyim.
It's raining tacos.
Hani ya? Açılmamış bize prezent. Aha. İstesem oraya çıkabilir miyim? Hayır yok. Yapamam. La ben niye öldüm? Ben niye öldüm? Yürü git ya oyun. Hilembaz oyun. Ben hemen elim bitmesini bekliyorum. Abi ben şu an oyunda değildim. Tamam mı? Thanos burada değil mi? Bakın şu ikisi gözüküyor ama burada bir kişi daha var. Geçmiş olsun kardeşim. Hilesin çünkü sen izlenmiyorsun. İzlenmeyenler mesela ben niye izlenmiyorum o zaman? Peki. Abi geçmiş olsun ne diyeyim. Banlandım. Banlanmayabilirsin. Atmayı bilmiyorum çünkü. Ama böyle hileciler çok var yani. Ben videoyu durduruyorum hala. Ya sonunda başladı be. Şu hile adam var ya. Hile adam har. Aha. Bakın hile adam burada. Hileci. Hileci.
Biz hileye göz yummayız. Eğer nasıl atıldığını bulursam eğer seri bir gibi azıcık oynadım. Hemen hemen hiç oynamadım. Bakalım nasıl çıkacak. Aha, neyse. Aa, elma var, ben bunu yiyemem mi? Bakın burada petlerim var. Size göstereyim. Collection. Çok güzel. Bak ben şu kuru kafayı kaybedeceğim. Seri çıktı be. Neyse. <sighs> Umarım güzel şeyler gelir. Bakın. Ya abi korkuyorum atlamaya ya. Creeper. Hadi adımım. Ya yürü git. Hilekar. Yürü git. Işınlandı. Oh be, öldüm. Lan ben creeper mi olurum? Lan creeper'ım. Patlatacağım. Patlatacağım. Pat pat pat. Lan yürü git. Ya git. Ya. Ya yürü git. Ya. Abi yürü git ya. Ben gidiyorum ya. Küfür atacağım ya. Ya. Küfür atacağım ya.